Enes. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta zombi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz video dışında kasıldım. Hayvanlarımızı besleyelim bir.
Obsidian O.
Keselim bu olayı ya. Arkadaşlar video dışı kendime mob farm falan yaptım.
Diamond Halberd. Su kovası.
Ne yaptınız ya?
Boş.
Neyse. Şimdi buradan aşağı oyun dondu. Buradan aşağı iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Cehennem çukuru. Ölüm çukuruymuş ismi, pardon. Burada iniyoruz. Sizi de bekleteceğim. Bekliyoruz. Altta gördüğünüz madenler ne diye sorarsanız onlar bakırmış. Bugün buraya devam et diyeceğiz. Evet. Bu neden yuvarlak?
Game Test Pickaxe. Bildirim.
Tamam neyse.
Yeni tarifleri geri açıldı.
Kazım vakti.
Sekme, 4/4.
Merdivenleri unutmuşuz.
Kapa, oyuncu görünümü. Damla taş bloku.
Hop. Bekleteceğim sizi. Şaka. Evet arkadaşlar, kazım vakti başladı.
Merdiven.
SOS.
Game Test Pickaxe.
Meşaleler.
Sekme, 4 bölü 6, su, kapa, oyuncu görünümü.
Unutmamışım.
Merdiven. Game Test Pickaxe. Meşale. Diamond Halberd. Titanium Game Test Pickaxe. Merdiven.
Ah, tamam.
Tiken.
Ah bir de oyun donmasa.
Meşale.
Geliş vakti.
Tiken. Merdiven. Tiken. Meşale.
Meşale.
Tiken. Merdiven. Tiken. Merdiven. Tiken. Meşale. Tiken. Merdiven. Tiken. Meşale.
Daha ne kadar aşağı ineceğiz be.
Merdiven. Tiken. Meşale. Mumtar ver.
Yanlış şey.
Tiken.
Evet arkadaşlar, bu arada
Merdiven.
buradaki madene şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Nasıl bir şey diye sorarsanız sığınak gibi bir şey yapmayı düşünüyorum.
Bildirim. 4 yeni tariflerin kilidi açıldı. Tiken. Kırık derin taş.
<coughs>
Tiken. Kırık derin taş.
Böyle çıkarsam ne olur ki ya?
Bildirim.
Oyundan mı beni çıldırtma.
6 yeni tariflerin kilidi açıldı.
Neyse ben kaydı kapatıyorum.
Cehennem çukuru için hazırladığım merdivenleri şöyle alalım. Al artık. Benim donma. Tek ya inme cehennem azabı vakti. Bak hareketi izle. Hareketi izle. Gördün mü hareketi? Yusuf D gelse yapamaz. <laughs> Şimdi iniş vakti. Sizi de bekleteceğim. Şaka. Geldik. Neredeymiş bizim oklar? Oklar. Hızlıca şuradan şöyle bir kazıma başlayalım. Hiç mi maden olmaz lan? İnsan bari birkaç tane titanyum falan atar yere. <laughs> Bu ne lan? Sen buralara nereden geldin oğlum? Bu ne? Yes be. Ametist mağarası. Ne? İki tane yan yana mı lan acaba? Tüm ülke toplandık. Ametist mağarasını arıyoruz şu anda ya.
Lan nerede lan bu ametist mağarası? Sen ciddi misin ya? O kadar takip ettiriyor kendisini. Ametist çıkacakmış gibi. Burada da mı çıkmıyor? Çıkmıyor. Burada. Burası. Cehennem çukurunu büyütmeye devam etme vakti. <coughs> Kazım vakti. Cehennem çukurunu bu kadar büyük yapmak yeter bence şu anda. Çıkış vaktini kesiyorum. Sıradaki görev cehenneme gitmek. Yani nedir? Nereye gitmek? Yanlış anlamayın. Uyku vakti. Tamam. Nereye gitme vakti. Evet arkadaşlar, ben Adel. Bugün Nadia'nın yeşillendiriyoruz çünkü neden olmasın?
Arkadaşlar bu arada oyuna silah modu ekleyecektim. Başarısız oldum. Olmadı be. Test ettim hepsini. Ah, ah, ah! Üf üf üf. Burada da mı varsınız be? Ne diyeyim benim sizden çektiğim? Sen dünyaya mı gitti o mal? He, dünyaya gitmiş. Bu! Obezite yavaş. Hey lan. Aa! Eşek sürüleri sizi. Hey enayiler, kalkanım var. Sizin var mı? En azından burada birazcık daha az zombi var. Ben şu mouse'umu ya. Sanmıyor. Uçuyor kafama doğru. Yavaş yavaş hayvanlar. Hangi eşek bana vuruyor? Ne kadar küçük bir şeysiniz siz ya. Siz de mi bana vurabiliyorsunuz? Çok sinir bozucu bir şeysiniz. Hitbox'ınız da küçük. Bak yine gel. Allah'ım sen sabır ver. Portal yerini kaybettim. Hayır. Vurma bana. O neydi? He he. Envanteri koruyu açıp öleceğim. Ya cidden bu da mı boş bir yer? Hepsi bu mod yüzünden ya.
Ah portalım. Bum. Kasma. Ya yeter, bıktım ya. Bir zombisi bitmez. Bir balçığı bitmez. Senin ismin neydi lan? Lav balçığı bitmez. Neyse. Bence orası özel bir yer. Ama bence. Hızlı bir Testo Tayland ev ziyareti yapılmış öyle. Bunlar bir de tek yemiyor. Mutasyona uğramışlar. <coughs> Oh my god. Nyam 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 nyam. Cidden burada sandık falan olmayacak mı? Yürü git lan lav balçığı. Lav balçığı. Ben şimdi nereden geldim? Bak. Aa bu ne ya? Dayaldım ya. Hey ben de lavda gezebiliyorum. <laughs> Ho! Görmediniz, duymadınız. Hop. Slash kill mi yazayım illa? Ne istiyorsunuz? Beni bir sal. Yeter yeter yeter. Bekle bekle. Pardon yanlış yer. Nerede o envanteri koyuyor envanter?
Bilmem bilmem ne. Tamam, hile etkili. Aç. Ya bir gelme. Gitti. Gelme. Tek yedi. Size kötü eşyalarımı püskürteceğim. Haberiniz olsun. Alınmayın hemen. At artık. Envanteri koyu açık demiş şimdi. Tüm her şeyim gidecek. Envanteri koyu açık bu teker bir göz göz diyelim. Altlardan ya. Envanteri koyu, evet, açık. Öldürün beni. Uhu. Banyo vakti. Uhu. Öldürsenize beni. Aferin size. Eşyalarım gidecek değil mi şimdi? Oh. Yedek eşyalarım var zaten oyunda da neyse. Oh. Tak artık şunu. Bazalt taşı süslendiğimi. Kimin kanı lan bu? Zombiler neden düşmüyor? Bir dakika arkadaşlar, ben bir şeye bakıp geliyorum. Zombilere. Arkadaşlar kaydı açmayı unutmuşum. <laughs> Arkadaşlar şeyim de tamir büyüsü olduğu için bu arada eşyalarım tamir oldu. Yoksa hemen yorumlara hile eşek yaratıcılığa geçip her şeyini tamir ediyor demeyin. Tamir büyüsü var. XP kazanınca şey oluyor, tamir oluyor. Açıklam. Zırhlarda da öyle. Kalkanda da var. Göstereyim hatta isterseniz hızlı bir şekilde.
XP vermediğiniz için bakın gördünüz mü? Benlik bir durum yok. Sıfır kesme. Minecraft bilen kişiler anlar da bilirdi ne? Bilerdi zaten. Şaka. Yanlışlıkla oldu. Özür dileyim. Ah. Ah, küçük tavuğa bak. Aa. Burada neden tavuk var ya? Alın size yavrularınızı. Alın alın ya. Yavrularınıza kalmayın. <coughs> Size yemek vermiyorum artık. Kim küstürdü sizi? Şöyle de bir tane yağ elde ettim. Puh. Çok güzel. Ver bakayım oldu. Çok hastayım ya. Bende de bütün hastalıklar var bugünlerde. Boyun fıtığı, sırt fıtığı, boğaz ağrısı, her şey var. Aa, tam sığınak yapmalık alan. Arkadaşlarımla oynasaydım buraya sığınak yapardım. Ama hiç arkadaşım yok. Şaka. Evet arkadaşlar, neyse burada videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Şaka şaka. Hihi. Bitireyim mi videoyu? Bitireceğim. Ne diyorum ben? Ama son bir kez. Woohoo! Çok zevkli bir oyun. Alın ben size. Oh! Geçebilir miyim? Terbiyesizler. Sahiplerine saldırıyorlar ya. Atlar mıyım? Atlayayım ben. Hi!
Atladım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ve bay bay.